Çek çek.
Hadi. Bir şeydi.
Tamam. Ne diyeceğim ne?
Bir şeylerdi. Hadi valla bir şeylerdi.
Ne diyeceğim ne onu?
Ne bileyim ben, söyle. Selam söyle. Ali'ye selam söyle.
Ben Ali'nin işim olmaz. Ali.
Hı.
Hı.
Selam söyle la.
Kime kime Ali Ali'nin işim olmaz.
Ali'ye söyle. Hı? Ne yaptın diye. Vardın mı diye.
Ama Ali'nin hoş. Ali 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 ben mesaj çekiyorum.
Enes gel lan buraya, getir eni.
Şey atlasın ne?
Çağır getir, enikleri de getirsin.
Köpeği götür kapıya çakıp.
Yürü eve eve sokuyorum.
Getirsin eni bakalım şurada bir.
Gel köpeğe. Açma pis. Baban da tamam da. Aç köpeği.
Of. Getir eni buraya, getir burada yemeğini yesin.
Ya götür git baban.
Geldi.
Hı.
Ya üstüne neydi o pis kulak pis pis.
Yemeğini ver.
Ay ben bunu taşıyamayacağım.
Evet Neşet, enik hakkında yorumları alalım. Ne veriyor ne?
Yok. Ne o da ona da ne öğrendi. Hı.
İyi işte.
Neymiş o yedi?
Tamam tamam çok atma çok atma.
Ne yiyor Neşet ulan?
Bisküvit.
Yok sıkıtmıyor.
Nasıl oldu lan zil? İyi oldu değil mi? Yakıştı değil mi?
Böyle o böyle o.
Hı?
Şöyle enik o.
Bu mu? Ne, kim getirdi ki bunu?
Vallahi bilmiyorum mu? Kim götürmüyor mu? Getir şekim.
Senin olsun bu.
Yok yok ben sevmiyorum köpek.
Evet zilli.
Orada nereye baba?
Zilli doymuyor ya, çok yiyor.
Hayvan hayvan doyduk. Hayvan hayvan da yemez.
Hmm. Ne yapıyorsun? Ot kurular mı kapatıyorsun?
Bunu da bak.
Biz gelmeden burayı sulamışsın la.
Şunu aldım ya toz moz.
Hmm. Yeme yani salak, kendin yeme onu.
Yeme onu.
Oraya koyalım.
Fazla koyma onu çünkü şey kalmıyor.
Ya acıktığı zaman alsın.
E, kedi götürüyor hepsini yiyor.
Öyle koyma.
Kedi götürünce ne kalacak sana?
Hı, doğru.
Hı?
Ya bir hepsini boşaltma. Ya yarın sak yarın boşalt. Sen giden kadar buna bak. Geçti.
Hmm. Nasıl zili iyi oldu mu?
Ziliyordu.
Baba ona bir çuval mama alacak.
Hoş geldin bu sürü. Süt içer ya, süt getiririz de.
Ay ne diyeyim ama işte var ya işte.
Ekmeğine süt verelim daha iyi.
Naciye'den istesene.
Şişmiş karnı görmüyor yazık.
Bu şunun köpeğin neydi?
Hı?
Ne köpeğin kadını ya? Okumayacak mı?
Kim? Köpek mi?
Enes.
Ha, Neşet. Neşet okumaz o ya. Uzak durun benden, bir ağzımın içine girecek gibi yapışıyorsunuz. Ben sizi çekeyim diyorum, siz de bana yanaşıyorsunuz. Benden ayrılın ya. Enik sen de git. Neşet'in Enes'in arkasında dur.
Ya.
Gel la. Gel şuraya. Nereye bakalım? Ben şey aldım kart buldum Vodafone.
Adın mı?
He?
Ya basın.
Vallahi iyi çekiyor ha.
Devşirdim.
Yok la. Doğru aldım. Bir daha öldürtmeyeceğim ha.
Şey, telefon kartı.
He?
Kaç aldı?
dört yüz elli.
E, e dört yüz kalmış.
Kim?
Hayır.
He, o niye dört yüz kırk alıyor?
Bilmiyorum ama nasıl ne bileyim.
He bak aynısı ya.
Cimrim.
E, siz, e sen şimdi Hollanda'ya gittin, bu kat ne olacak?
Götüreceğim.
Bataryanı
Para yükleyeceğim içine.
o ölürse?
Yok la. altı ay sonra para yükleyeceğim, tamam. Ölmez bir de.
E Hollanda nasıl görünüyor?
Burada sana bırakayım ya bir yüz lira sen yükleyiver.
Kime?
Sana.
Ben senin, ben senin için bilmiyorum ama.
Numarayı veririm sana.
Ya kaç lira güzel?
yüz lira.
yüz lira. Kontu, şey kontu.
Eyvallah.
Yirmi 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 yirmi.
Yükledim ben, ne yüklemeyeyim? Ben e, e, bittim ne hocam? Günü kadın.
Yok la, altı, altı ayda bir zaten.
Ha, günü kadın bitiyor ama.
Tamam bitsin.
E sen sonra Avrupa'da yükleyebilir mi da?
Yok ya, sen yükleyeceksin işte.